Nerede kaldın be oğlum? Geç içeri geç.
Biliyorsun sarayda misafirhanede kalıyorum Peder Bey. Kolay olmuyor dışarı çıkmak.
Konuşma. Vallahi bastırma. Billahi bastırma.
Hem de saray mutfağından.
Pastırma. Yemin ederim pastırma. Yani daha hala Abdülhamit'in rızkını yiyoruz ya. Pes vallahi. <laughs> Sebahattin havadise bak. Abdülhamit'in emriyle şirketi hayriye misali yeni bir neft şirketi kurulacaktır.
Ne fırsatı bu şimdi pederim?
Geç otur şöyle, geç otur. Bu havadisle ilgili ne biliyorsun bana anlat.
Sultan dayımın işleri işte. Ne zamandan beri bir harita çıkartıyormuş.
Ne haritası?
Neft, petrol yani.
Neft mi?
Musul ve Kerkük'ün haritaları çıkmış. Da ne fırsatı bu şimdi bize ne?
Sebahattin, bu demir yolu meselesi nefte ulaşmak içindi. Neft çıksa ne olur taşıyamadıktan sonra, değil mi? Abdülhamit'in ilk hamlesi bu demir yolu meselesiydi. İkinci hamlesi ise işte bu neft şirketi.
Biz ne yapacağız?
Sebahattin, biz yeni kurulacak olan bu neft şirketinin başına seni geçireceğiz. Sen hiçbir şey göremiyorsun ama sen bu neft şirketinin başında olunca herkes seni görecek. Sebahattin Bey diyecek.
Ah, iyi de pederim. Dayım beni bu şirketin başına geçirir mi?
E neden geçirmesin? Bir kere sen gençsin, akıllısın. Sonra doğru hamleler yapabilirsin. Pekala geleceği görüp istikbali olan arazilere para yatırmış olabilirsin.
Kusura bakma Peder Bey ama ben hiçbir şey anlamadım. Lütfen açık konuş.
Canım zaten senin bir şey anlamana lüzum yok. Sen valideni buraya getir, yeterli.
Benden sultan olmamı iste ama bunu isteme çünkü validem gelmez.
Sebahattin, bak. Masada kartlar yeniden dağıtılıyor. Bizim bir koltuk kapmamız şart. Eğer bu koltuğu kapamazsak senin kaderin benim makus kaderimden daha kötü olur. Evladım ben bu saatten sonra kendim için bir şey istemiyorum ki. Senin kaderin güzelleşsin diye bir şey istiyorum. İşte git validene aynen böyle söyle.
Sebahattin, Sebahattin. Evladım paran var mı?
Yok.
Evladım ben sana vermek için değil, senden borç almak için söylemiştim ya, neyse boş ver.
Sadece senin mal varlığına değil pederim. Bizim de mal varlığımıza el konuldu.
Ah Abdülhamit, ah! İflahımızı kestin yemin ederim. Ne duruyorsun? Hadi git valideni getir, hadi git git.